Merhaba dostlar. Şirketlerin bilançolarına grafiklere baktığımız bu videoda konuğumuz Migros. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu grafikte her çeyreğin açılış ve kapanış fiyatına göre hazırlanmış bir veri görüyoruz. iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek itibariyle hareketlerin yukarı doğru sertleşmeye başladığını ve iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte ise artışın son bulduğunu görüyor ve bir kenara not ediyoruz. Bakalım bilançosu bu hareketleri bize ipucu olarak vermiş mi? Nakit ve nakit benzerlerinin iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek ile başlayan sert yükseliş, iki bin yirmi üç birinci çeyrekte yüzde otuz altı düştükten sonra tekrar sert yükselişle yoluna devam etmiş. Bu çeyrekte de yüzde on yedilik düşüşle bu yılı tamamladı. Ticari alacaklarının zikzaklı bir görüntü çizdiğini görüyoruz. Bu yılın üçüncü çeyreğinde zirvesini görmüştü. Bu çeyrekte zirveden yarı yarıya uzakta kapattı. Stoklarının ivmeli bir şekilde arttığını görüyoruz. Bu çeyrekte bir önceki çeyreğe göre yüzde yirmi üç artarak yılı tamamladı. Stokların artmaya başladığından bahsettik. Satışların ne durumda olduğuna bakalım. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte hasılat rekoru kırdığını görüyoruz. Bu çeyrekte yine hasılatın güzel arttığını ve stoklarla arasındaki farkı üç kattan fazla açtığını görüyoruz. Toplam dönem varlıklarının ivmeli bir şekilde yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu çeyreği de yüzde yedi büyüyerek tamamladı. Maddi duran varlıkları iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte üç kattan fazla yükselip bir sonraki çeyrekte yarı yarıya düşmüştü. Ardından gelen çeyreklerde hafif yükselişle kapatmıştı. Bu çeyreği ise yüzde yüz otuz dörtlük yükselişle tamamladı. Aynı görüntüyü maddi olmayan duran varlıklarında görüyoruz. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte gördüğü zirveye bu çeyrekte yaklaştı ve bir önceki çeyreğe göre de beş kattan fazla yükselişle yılı tamamladı. Toplam duran varlıklarında da doğal olarak aynı görüntü var. Bu çeyrekte en yüksek seviyeye çıktığını ve bir önceki çeyreğe göre iki kattan fazla artış gösterdiğini görüyoruz. Kısa vadeli finansal borçları iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte zirve yapmıştı. Ardından gelen çeyreklerde düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bu çeyrekte yüzde dörtlük düşüşte tamamladı. Kısa vadeli ticari borçları yükseliş ivmesiyle büyümeye devam ediyor. Son çeyrek bir önceki çeyreğe göre yüzde on iki büyüdü. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri artan ivmeyle yükselişine devam ediyor. Son çeyrekte hızının bir tık azaldığını ve yüzde on birlik artışla yılı kapattığını görüyoruz. Kısa vadeli borçlarının risk taşıyıp taşımadığına bakalım. Geçmiş çeyreklere baktığımızda oranların daha riskli olduğunu, son üç çeyrekte ise riski biraz daha azalttığını görüyoruz. Bu çeyrekte sıfır virgül seksen dörtlük bir cari oranla yılı tamamladı.
Uzun vadeli finansal borçlarının artmaya devam ettiğini görüyoruz. Son çeyrekte yüzde on birlik bir artışla iki bin yirmi üç yılını tamamladı. Toplam uzun vadeli yükümlülükleri iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte en yüksek seviyeye çıkmıştı. Ardından gelen çeyrekte yarı yarıya düştükten sonra yukarı yönlü büyümeyle devam edip bu çeyrekte de yüzde kırk sekizlik sert bir yükseliş yaptı. Peki uzun vadeli yükümlülükleri artarken duran varlıkları boş durmuş mu? Bu çeyrekte aradaki farkı beş kata yakın çıkarmış durumda. Öz kaynaklarının iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek itibariyle nasıl agresif bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte on üç kattan fazla yükseldikten sonra altı kata yakın düşüşte iki bin yirmi üç yılına başladı ve ardından yine agresif oranlarla büyüdü. Bu çeyrekte ise dört kattan fazla artarak bu yılı tamamlamış oldu. Çeyreklik FAVÖK iki bin yirmi iki dördüncü çeyrek ve bu çeyrekte eksi değer üretti. Sebebi ise birkaç grafik sonra göstereceğim. Genel tabloya baktığımızda ise iki çeyrek haricinde düzenli FAVÖK üretebildiğini görüyoruz. Satışlara ve satışların maliyetine bakalım. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte satış rekoru kırmıştı. Henüz o rekoru tazeleyemedi. Bu çeyrekte ise satışlar iki kata yakın artarken satışların maliyeti ise iki kattan fazla artmış durumda. Dolayısıyla yüzde otuz oranda tutulan marj bu çeyrekte yüzde on dörde kadar düşmüş durumda. FAVÖK marjını ve birkaç kalemi bozan gider kalemine geldik. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte ve bu çeyrekte pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinin ne kadar arttığını görüyoruz. Diğer faaliyetlerinden kar üretemediğini görüyoruz. Diğer faaliyet giderlerinin özellikle dördüncü çeyreklerde artmış olduğunu görüyoruz. Faaliyet karı dördüncü çeyreklerde eksi değer ürettiğini görüyoruz. Sebebi neydi? Pazarlama kalemindeki artan yüksek giderler. Yatırım faaliyetlerinden gelirlerine de bakalım. Rakamlar her ne kadar düşük olsa da iki bin yirmi iki dördüncü çeyreği görmezden gelirsek bu kalemde de kar üretebildiğini görüyoruz. Finansman geliri öncesi faaliyet karı pazarlama kaleminin bozduğu bir diğer kalem. iki bin yirmi iki dördüncü ve iki bin yirmi üç dördüncü çeyreklerde bu yüzden eksi değer ürettiğini söyleyelim. Net dönem karı iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte rekor kar üretmişti. iki bin yirmi üç ilk çeyrekte on üç kattan fazla düşerek yıla başlamıştı. Ardından agresif yükselişlerle net dönem karını artırdığını görüyoruz. Bu çeyrekte bir önceki çeyreğe göre iki kattan fazla artan karı görebiliyoruz. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı için nakit çıkışının dördüncü çeyreklerde zirveye çıktığını görüyoruz. Bu çeyrekte en yüksek alım için nakit çıkışı olduğunu görmüş olduk.
Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişinin en yüksek olduğu çeyrek iki bin yirmi iki dördüncü çeyrek. Ardından gelen çeyreklerde daha az nakit girişi olduğunu görüyoruz. Borç ödemeleri için nakit çıkışı her çeyrek farklılık gösteriyor. Bu çeyrekte de bir milyar T L'ye yakın nakit çıkışı olduğunu görüyoruz. Bilançoyu grafiklerle okuduk. Umarım iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek itibariyle başlayan sert fiyat hareketinin sebeplerini bilanço size açıklamıştır. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.